Merhaba Pest Control T V'nin değerli takipçi arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz, eee, benim için çok değerlisiniz. Sizlere her gün yeni bir farkındalık kazandırmak için, eee, videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Bugünkü konumuz tabii ki yine haşeredir, böcektir, faredir değil. Giderek ısınan dünyamızın, küresel ısınmanın etkileri yaşanan bu gezegende bizim, eee, su kaynaklarını korumamız adına yapacağımız bir farkındalık bu bugün. Arkadaşlar, eee, yapacağımız şeyler, eee, basit gibi gelebilir ama toplu bir şekilde hepimiz yaptığımız zaman bunu büyük oranda su tasarrufu sağlamış olacağız. Nedir bunlar? Eee, mutfak musluklarımız, lavabo musluklarımızın önüne küçük <clears throat> su tasarrufu sağlayan, eee, küçük aparatlar var. Suyun daha tazikli gitmesini sağlıyor. Eee, daha yaygın şekilde olmasını sağlıyor. Bunlardan koyarak yüzde otuz su tasarrufu sağlayabiliriz. Bir, daha önemli bir şeyden bahsedeceğim şimdi arkadaşlar size. Tuvaletlerimizde, klozetimizin içine, bakın klozetimizin içine ne kadar su tasarrufu sağlamak istiyorsanız, örnek veriyorum bir buçuk litre su pet şişeler var ya, bir buçuk litre pet şişeyi doldurup suyla, içinde hava kabarcığı kalmayacak şekilde suyla doldurup klozetimizin içerisine koyuyoruz. Klozetimiz, örnek veriyorum, altı litre su aldığını varsayalım. Örnek olarak söylüyorum. bir buçuk litre pet şişeyi dolu bir şekilde koyduğumuz zaman klozetimizin içerisi dört buçuk litre su alacaktır. Biz her sifon çekişimizde dört buçuk litre su kullanmış olacağız ve her sifon çekişimizde bir buçuk litre su tasarruf edeceğiz. Kişi başına, kişi başına aile bireyleri dört kişi olduğumuzu varsayalım bir aile altı litre günde tek kullanımda, iki kullanımda on iki litre. Bakın on iki litre bir aile bir günde su tasarrufu sağlayacak. Bunu yüz binlerce, milyonlarca aileyle çarptığımızı bir düşün. İstanbul yapsın sadece bunu. Her gün yemin ediyorum kaç milyon metreküp su tasarrufu sağlar.
Türkiye geneli, dünya geneli hepimiz bir şekilde sulardan tasarruf etmeliyiz. Suyu tasarruflu kullanmalıyız. Çünkü küresel ısınma var. Giderek ısınıyoruz. Isındıkça su kaynaklarımız daha hızlı buharlaşıyor. Zaten daha hızlı buharlaşan kaynağımızı biz de çok kullanırsak yarın susuz kalacağız. İçecek suyumuz kalmayacak. Ha, diyeceksiniz dünyanın dörtte üçü su. Doğru ama kullanılabilir su kaynaklarımız maalesef ki çok az. Var olanı korumamız lazım. Zaman içerisinde teknoloji gelişip deniz suyunu arıtma birçok ülkede kullanılıyor ama bizim ülkemizde henüz bazı bir Çanakkale'de kullanıldığını biliyorum. Başka bilmiyorum. Deniz suyu arıtma projeleri artabilir. Çünkü e, su ihtiyacımız gerçekten doğacak. Nüfus artıyor. E, bir taraftan tabii hastalıklar vesaire şu bu nüfus azaltılıyor veya azalıyor diyelim. E, gıda terörü var. Trafik terörü var. Sağlık terörü var. E, ama e, dünya nüfusu genel anlamda yine artıyor. Bu artışa e, ihtiyaç, arz talep dengesi, ihtiyaçlar da artacak. Bu yüzden arkadaşlar suyumuzu mümkün olduğunca tasarruflu kullanalım. Su çok değerli bir varlık. Bakın uzayda ilk aranılan, diğer gezegenlerde ilk aranan varlık sudur. Suyu arıyoruz önce. Su varsa yaşam var. Su yoksa yaşam yok. Bu yüzden değerli takipçi arkadaşlarım, bu videomu lütfen sevdiğiniz, sevmediğiniz, tanıdığınız, tanımadığınız herkesle paylaşın. Su hepimiz için değerli. Hepimiz tasarruf yapmalıyız. Herkes tasarruf yapmalı. Herkes günde bir buçuk litre, altı litre, beş litre ne tasarruf yapabilirsek hepimiz için daha iyi. Daha yaşanılabilir bir dünya, daha çok su kaynağı, daha az tüketilen su kaynağı hepimiz için. Uçan kuşa da lazım, ne bileyim tilkiye de lazım, ayıya da lazım ormanda su, bize de lazım. Hepimiz bu gezegenin ortak canlılarıyız. Hepimiz suyu mantıklı tüketeceğiz. Bakın, mantıklı. Tasarruf yapacağız, tasarruflu kullanacağız. Size de söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi bu videomu paylaşmak vatan, millet, gezegen meselesidir. Paylaşın, izleyin, izlettirin. Basit yöntemler. Bahsettiğim gibi klozetin içerisine bir litre veya bir buçuk litre pet şişeyle su koyacaksınız.
Muslukların önüne tasarruf yapan aparatlar var. Onları değiştireceksiniz. Hepsi bu kadar. Su faturanız da düşecek. Su faturanız düştüğü için cebinizdeki para miktarı da artacak arkadaşlar. Hepimiz kazanacağız. Her türlü kazanacağız ve hepimiz kazanacağız. Bu yüzden lütfen suyumuzu mantıklı kullanalım. Su artık bizim için çok değerli bir varlık. Boşa harcamamalıyız. Hepinizi seviyorum. Saygıyla kalın. Sloganımız haşeresiz kalın. Hoşça kalın.